Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'a nasıl girilir videosunda bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Şimdi hemen videoya geçelim. İlk önce bir arkadaşımız vardı. Şöyle videoma hemen girelim. Buradaki soruları böyle yanıtlamış olalım. Arkadaşlar uzun süredir video gelmesinin sebebi kulaklığım kırılmıştı. O yüzden yeni bir video için yeni kulaklık almam gerekti. Evet. Telefon içinde girebilir mi? Giremiyorum diyen bir arkadaşımız var burada. Kalp atmış. Tabii ki dedim. Şimdi yapıyorum senin için demiştim. 12 gün önce arkadaşlar işte o gün <laughs> kulaklığım kırıldığı için yapamamıştım. Şimdi bunun nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Yani telefondan nasıl geleceğini. Hemen buraya Google Play yazıyoruz. Giriyoruz. Tabii telefondan girin siz. Yani ben telefona şimdi geçemeyeceğim için. Yani arkadaşlar Warp yazıyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra şuradaki ortadaki tuşa bastığınızda bağlanıyor zaten. Ve Roblox'a giriş yapabiliyorsunuz. Eğer Roblox'u nasıl yükleyeceğim diyorsanız giriyorsunuz buraya. Happy Mod diyorsunuz. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Bunun içinde yani Happy Mod'un nasıl yükleneceğini hiç bilmiyorsanız arkadaşlar şöyle benim videolarıma gelip en aşağıdan şöyle inerek böyle dur bir tane video almamız lazım. Ha, dur şuydu. San Andreas nasıl yüklenir diye videom var.
Üstte çıkan yani
Yani Happy Mod'un nasıl indirildiğini burada anlatıyorum.
tıklayın. Girdik.
Şöyle bir dakika. Evet, burada nasıl indirileceğini, nasıl kurulacağını anlatıyorum.
Buradan
Buradan bakabilirsiniz ama hızlıca buradan anlatmam gerekirse Happy Mod yazıyorsunuz arkadaşlar. Buna çıkana tıklıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Şimdi indir diyorsunuz. Ve sonrasında kurulum yapıyorsunuz. Çok basit oluyor. Şimdi diğer sorulara geçmek istiyorum izninizle. Hemen şöyle videolar diyorum. Tıklayalım. Şuradan. Benim videom nerede? Heh, burada arkadaşlar.
Roblox kapatıldı
Sıradaki sorulara bakalım hemen. Adamsın çok hoşuma yaradı. Bu arada böyle yorumlar yazdıkça ben bunu yapmaya devam edeceğim.
Yani en iyi açan Clockwork.
Çünkü hoşuma gidiyor böyle yorumlar arkadaşlar.
Ama Warp'ta bazen bazı sıkıntılar yaşanır.
O yüzden böyle attığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Urban VPN'i bir süredir kullanıyorum ama artık girmiyor. Yani basıyorum olmuyor. Bağlantı bağlanmıyor diyor. Bilgisayar bununla ilgili bir video atabilirsen sevinirim. Arkadaşlar bunun iki sebebi var şimdi. Şöyle. Birincisi, dur Urban'ı açalım hemen.
Klavye sesi çok geliyorsa yani switch'li klavye aldım mı ondan biraz fazla gelebilir arkadaşlar. Onu bakacağım, bu videoda varsa onu çözmeye çalışacağım. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi sizin warp'ınız açıkken buna girmeye çalışırsanız, bunu açmaya çalışırsanız warp'ı kullanırken yani bir yandan bağlanıyor diyor ama şu an bağlanmıyor. Evet ve Greece ile olan bağlantı kesildi diyor. Bunun sebebi Warp sayesinde IP'nizin gizli olması. Mesela bunu kapatın. Bakın şimdi. Warp kapattıktan sonra bağlanacak şimdi. Yeniden başlatalım. Evet, şu an bağlandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama ben size şimdi çok daha iyi bir haberden bahsedeceğim. Bu duruma ben gerçekten çok sevindim. Şöyle Warp'a yeni gelen güncellemeler sayesinde artık Roblox'taki hatalar oldukça azaldı. Ve bu azalma ile ilgili şey mesela tekrar böyle sorunlar çıkabiliyor tabii ki de her zamanki gibi yani. Bunun yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir durum eklendi. Mesela evet var. Bunu girmeye çalışalım mesela. Tıklayalım böyle. Şimdi buna normal tıkladığınızda error vermesi lazım. Yani arada error veriyor. Ben de muhtemelen girer. Evet, girdi. Arkadaşlar girmeseydi şöyle arkadaşlar F5'e basarsanız sayfa yenileniyor bildiğiniz üzere. F5 basıp oyunu tekrar açın veya Roblox'tan çıkıp tekrar girin. Ya da sürekli kapatın, tekrar buna basın. Ve böylece what the fuck. Evet, bu olmadı, nedenini bilmiyorum ama girebiliyorsunuz yani. Görüşürüz.